Fiyat artışları pazar tezgahlarına damga vurdu. Eskiden taşımakta zorlandığımız pazar çantası artık dolmuyor. Artan fiyatlar alışverişin miktarını yarı yarıya düşürdü.
Son dönemlerde pazarlarda sebze fiyatlarındaki artışın yanı sıra meyvelerdeki fiyat yükselişi vatandaşın alışverişini zorlaştırıyor. Özellikle çilek, şeftali ve kiraz gibi sezon meyvelerinde kilogram fiyatları ciddi oranda yükseldi. Bazı ürünlerde fiyat artışı %40'a kadar çıktı. İzmir'de pazara giden vatandaşlar meyve fiyatlarının cep yaktığını belirterek alışverişlerinde daha çok sebzelere yöneliyor. Pazarcılar üretim maliyetlerinin ve iklim koşullarının fiyatları yukarı çektiğini ifade ediyor.
Don olayı olduğu için meyve biraz sıkıntılı. Müşteri bayağı rahatsız. Mal alım satımda sıkıntı çekiyoruz. Elma 60 lira, şeftali var 70 lira, kayısı 100 lira. Bu sene soğuk vurgunu olduğu için sıkıntılı biraz. Yeni meyveler de sıkıntı yaşıyor gibi. İnşallah onlar da böyle sıkıntı yaşamaz.
Mart ayındaki dolu yağışından ötürü meyvelerde azlık var. Az olduğu için fiyatlarda da yükseliş var. Normaldir bu. Şimdi örneğin bir ağaç 100 kilo veriyorsa dolu yağışından ötürü %10'luk bir kısım kaldı sağlam. Bundan ötürü de mal fiyatları yükseliyor. Az mal geliyor, fiyat yüksek. Müşteri de zorluk çekiyor ama ihtiyacı kadar alıyor. Eskiden 3-4 kilo alıyordu. Zebil oluyordu, çöp oluyordu. Şimdi 1 kilo alıyor, 1,5 kilo, 2 kilo alıyor. Yani ihtiyacı kadar alıyor. Böylesi daha iyi. 50'nin altında bir meyve yok. Üzüm 50, 60, 70. Çilek 100 liranın aşağısında yok. Elmalar 70-80 lira. Erikler böyle güzel olanları 80-100 lira. Ufak orta boylar 50-60 lira.
Pahalı, ne alacağız? Ha, gelmişiz 2 milyara daha arabayı doldurmamışız. Ne alacağız kızım? Meyve daha bir tane karpuz almışım. Arı bir üzüm alamıyorum ya. Bir şeftali bir şey alamıyorum. Ne alamıyorum kızım?
2 kilo domates, 2 kilo biber, 1 kilo salatalık. Bir şeye güç yettiği yok. En kötü meyve 80-90 lira. 2 kilo domates aldım 20'şerden 40 lira. 1 kilo salatalık 30 lira. 1 kilo fasulye alacaktım 90 lira, almadım onda. En kötü meyve 100 lira. 80-100 arası. Alırsam 1 kilo şeftali alacağım 80 lira en kötüsü. Allah yardımcımız olsun.
Pazar fiyatları çok fahiş bir şekilde zamlı. Vatandaş alacağını alamıyor. 1000 lira para harcadım, sepeti dolduramadım daha. 1 kilo patlıcan aldım, biber aldım, bir de domates aldım. Başka bir şey almadım.